Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz, silikon tuvalet fırçası, yirmi lira. Kapitoneli fermuarlı yastık koruyucu alez, on beş lira. Balık figürlü altılı kahve yanı su bardağı seti, yüz otuz beş lira. Şık takı kutusu, yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Askılı ve sepetli mutfak seti, altmış lira. on iki adet vakum kapaklı cam baharatlık seti, yüz lira. Pencereli saklama çantası, yirmi beş lira. Üçlü şeffaf kapaklı saklama kabı seti, kırk lira. Işıklı sensörlü termometreli alarmlı dijital masa saati, yetmiş lira. Üçlü sarkıt avize, yüz lira. altı adet mega boy çizgili kavanoz seti, yüz yirmi beş lira. Pasta, kek, börek taşıma ve saklama kabı, kilitli kapaklı, altmış lira. Ekmek sepeti, altmış beş lira. Ahşap askılık, iki raflı, yüz elli lira. on iki saat, sıcak ve soğuk tutan, çelik termos, iki litre kapasiteli, üç yüz lira. Karaca French Press üç yüz elli mililitre, iki yüz lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Çift kişilik yatak örtüsü, iki yüz lira. yirmi dört parça altı kişilik kahvaltı seti, iki yüz elli lira. Beşli baza ve çekyat tipi hurç, seksen lira. Madalyon desenli kupa, elli lira. Kelepçeli kek kalıbı yirmi iki santimetre, yüz on lira. Paslanmaz çelik rende, altmış beş lira. Altılı meşrubat bardağı seti, yüz lira. Buzdolabı şişe rafı, yirmi beş lira. Arzum seramik tabanlı ütü, üç yüz lira. Dijital hassas mutfak terazisi, elli lira. Kanatlı çamaşır kurutmalı, iki yüz yirmi lira. Modern makyaj masası, üç yüz elli lira. Üçlü ahşap top kapaklı cam kavanoz seti, yüz on beş lira. Paslanmaz tezgah üstü bulaşık, seksen beş lira. altı kişilik, kaktüs tabaklı, Türk kahvesi takımı, altmış lira. Altılı magnolia dondurmalık, seksen beş lira. Kili un ve bakliyat kabı, altı litre kapasiteli, doksan lira. Sinbo blender seti, üç yüz lira. Sinbo katı meyve sıkacağı, iki yüz doksan beş lira. Lacivert çizgili destekli hurç, altmış lira.
Ütü masası, iki yüz yetmiş lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Tazeliği koruyan altılı silikon kapak, yirmi lira. dört raflı plastik sebzelik, yüz otuz lira. iki katlı metal patates soğanlık, yüz otuz lira. Paşabahçe borcam, kare tepsi seti, yüz yirmi lira. yirmi dört santim döküm kek kalıbı, seksen lira. Salata kasesi, elli lira. altı adet, tırtıklı, meyve ve sebze bıçağı, elli lira. Granit döküm sahan seti, iki yüz lira. altı adet yaldızlı çerezlik kase, yirmi beş lira. Sinbo filtre kahve makinesi, yüz doksan lira. Ocak üstü tost makinesi, yüz kırk lira. Banyo kirli çamaşır sepeti, yüz seksen lira. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Akordeon düzenleyici, fiyatı sekiz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Üçlü set vakumlu hurç, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, adet fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Baskılı hurç çeşitleri, fiyatı on üç lira. Lüks jumbo hurç, fiyatı otuz beş lira. Raf düzenleyici çeşitleri, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Fakir markasından çok fonksiyonlu buharlı temizleyici, fiyatı altı yüz elli lira. Midiboy akordeon düzenleyici geliyor, fiyatı dokuz lira. Yetişkin tişörtleri geliyor, iki farklı bedeni mevcut, fiyatı elli lira. dört bölmeli dolap düzenleyici, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Paşabahçe altılı kesme desen çay bardağı, fiyatı elli lira. Ölçülü narenciye sıkacağı, fiyatı yirmi lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, fiyatı kırk lira. Benante markasından porselen fincanlı çaydanlık geliyor, fiyatı yüz seksen lira. Çok amaçlı çanta geliyor, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Dik sepet, buzdolabı organizeri, fiyatı on sekiz lira. Paşabahçe üçlü kornet kase, fiyatı on yedi lira. Pilates topu ve pompası geliyor, fiyatı yüz lira. Arkası bantlı terlik geliyor, fiyatı kırk lira. Şeffaf sepet, buzdolabı organizeri geliyor, fiyatı yirmi üç lira. Pencereli maxi hurç, fiyatı on altı lira. Manyetik eliptik bisiklet, fiyatı iki bin lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim.
Kumtel markasından turbo fırın geliyor, fiyatı yedi yüz lira. Kot görünümlü çocuk taytı, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Büyük boy lüks hurç geliyor, fiyatı yirmi beş lira. Benante dörtlü çerezlik geliyor, fiyatı otuz lira. Lav markasından üçlü kısa meşrubat bardağı geliyor, fiyatı yirmi üç lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri geliyor, fiyatı altı lira elli kuruş. Desenli yuvarlak yoga matı geliyor, fiyatı altmış lira olacak. Philips erkek bakım seti geliyor, fiyatı iki yüz lira. on iki bölmeli çekmece düzenleyici, fiyatı on altı lira. Ekmek kutusu geliyor, fiyatı yüz on lira. Işıklı çocuk spor ayakkabısı geliyor, fiyatı altmış lira. Başucu düzenleyici geliyor, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ayakkabı o hurcu geliyor, fiyatı on yedi lira elli kuruş. Çocuk tişört çeşitleri geliyor, fiyatı otuz lira olacak. Paşabahçe markasından kalp gravürlü büyük kase geliyor, fiyatı on beş lira. Sani markasından su arıtma cihazı, fiyatı bin üç yüz lira. Bonera markasından üçlü emaye saklama kabı geliyor, fiyatı yüz yirmi lira. Işıklı katıl geliyor, fiyatı yüz yetmiş lira. Çocuk pijama takımı geliyor, fiyatı yetmiş lira. Çelik çay süzgeci çeşitleri, fiyatı yirmi lira. Pencereli mega boy hurç, fiyatı yirmi lira. İki gözlü çekmece geliyor, fiyatı otuz lira. otuz litre kapasiteli saklama kabı geliyor, fiyatı seksen lira. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap geliyor, fiyatı beş yüz lira. Maxi boy akordeon düzenleyici, fiyatı on lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Rakle markasından desenli meşrubat takımı, fiyatı on üç lira. Üçlü oval sebzelik fiyatı yüz lira. dört bölmeli derin dondurucu, fiyatı üç bin beş yüz lira. Boncuk atlama ipi, fiyatı otuz lira. Lav markasından altılı çay bardağı seti, fiyatı yirmi beş lira. bin parça puzzle, fiyatı otuz beş lira. Oppo markasından A on altı cep telefonu, fiyatı üç bin dört yüz lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor, adet fiyatı yedi lira.
Molinella markasından çift kişilik nevresim takımı, fiyatı iki yüz seksen lira. yirmi dört litre kapasiteli buzluk termos geliyor, fiyatı iki yüz lira. Borosilikat altılı kulplu kahve fincanı, fiyatı yüz seksen lira. Paslanmaz süzgeç, fiyatı yirmi lira. Abdullah Efendi markasından, közde pişirme teknolojili, Türk kahvesi makinesi, fiyatı üç yüz elli lira. Philips buharlı ütü, fiyatı dört yüz yetmiş lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.